Emekli Temmuz maaşı, altı kalemde hesaplandı. T E F E, TÜFE, altı aylık beklenti anketine göre, yeni rakamlar için ipuçları gelmeye devam ediyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak sorusunun yanıtı, araştırılan konular arasında yer alıyor. dört aylık enflasyon oranı, şimdiden yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olurken, hesaplanan rakamlara göre de, altı aylık enflasyon oranı ise yüzde otuz sekizi aştı. Emekli Temmuz maaşı ile birlikte, birçok ödeme kalemi de değişmiş olacak. Memur, emekli, yaşlı, engelli, engelli yakın aylığı ve hasta desteği ile altı kalemde Temmuz zammı yapılacak. Peki, emekli Temmuz maaş zammı ne kadar, kaç T L olacak? Memur ve memur emeklilerinin Temmuz zammının yüzde otuz sekizi aşması beklenirken, bu artış geniş bir kesimi etkileyecek. altmış beş yaş aylığı dört yüz on iki lira artışla bin dört yüz doksan altı, evde bakım yardımı sekiz yüz doksan beş lira artışla üç bin iki yüz kırk dokuz lirayı bulacak. Milyonlarca kişi için Temmuz zam ayı olacak. Memur ve memur emeklilerine yüzde yedi zam ve iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık dönemindeki enflasyonun yüzde yedi, beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. dört aylık enflasyona göre zam oranı yüzde otuz bir virgül yirmi bir çıktı. Piyasa katılımcıları anketindeki Mayıs ve Haziran enflasyon tahminlerine göre ise altı aylık TÜFE yüzde otuz sekiz nokta beş olacak, memurların Temmuz zammı yüzde otuz sekiz virgül sıfır ikiye ulaşacak. Gelirler de şöyle değişecek. Aile yardımı dahil, en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç liraya yükselecek. altı yaş altı, iki çocuğu olan, eşi çalışmayan memurun aile yardımı bin altmış üç liraya ulaşacak. En düşük memur emeklisi aylığı dört bin iki yüz seksen dokuz liradan beş bin dokuz yüz yirmi liraya çıkacak. altmış beş yaş üstü vatandaşlara ödenen maaş bin seksen dört liradan bin dört yüz doksan altı liraya ulaşacak. Evde yakınına bakana iki bin üç yüz elli dört lira yerine üç bin iki yüz kırk dokuz lira ödenecek. yüzde kırk ila altmış dokuz engeli olanların aylığı bin yüz doksan dört, yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanların aylığı da bin yedi yüz doksan iki liraya yükselecek. on sekiz yaşından küçük engellilerin yakınlarına ödenen aylık bin yüz doksan dört liraya çıkacak. Değerli izleyicilerimiz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, bildirim ziline basmayı unutmayınız lütfen.